Mutfağımdan herkese selam. Çayın yanına yakışan çok güzel bir kek yaptım. Böyle yumuşacık bir kek oldu. Tavsiye ediyorum kesinlikle, asla hamur kalmıyor. Direkt yapım aşamasına geçelim. İlk öncelikle kalıplarımızı yağlamakla başlıyoruz. Siz istediğiniz herhangi bir kalıp da kullanabilirsiniz. Ben silikon kalıp kullanmayı tercih ettim. Daha rahat çıkması açısından. Büyük kek kalıpları da kullanabilirsiniz. Yoğurma kabımıza 4 tane yumurtamızı alıyoruz. Üzerine bir paket şekerli vanilyamızı ilave ediyoruz. Üzerine bir su bardağı toz şekerimizi ilave ediyoruz. Bunları iyice çırpıyoruz. Bu şekilde köpük köpük bir kıvam alması gerekiyor. Kıvam bu şekilde. Bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bir su bardağı yağımızı ilave ediyoruz. Ve bunları da karışması için biraz çırpıyoruz. Katı malzemelerimizi eleyerek ilave ediyoruz. Unumuza bir paket kabartma tozumuzu ilave ettik. Un miktarını kekin kıvamına göre ayarlayabilirsiniz. Benimkisi 2 su bardağı un gitti yaklaşık olarak. 2,5 da gidebilir. Cevizlerimizi biraz unluyoruz dibe çökmemesi açısından. Bunu yaparsanız ne cevizleriniz ne üzümleriniz dibe çökmeyecektir. Bunları da artık bir tahta kaşık yardımıyla karıştırıyorum. Artık çırpmıyorum. Bakın kekimin kıvamı bu şekilde. Un miktarını kesinlikle ölçekli bir şekilde ilave edin. Cevizlerimi karıştırdım. Üzümlerimi de unladım. Bu arada ben üzümlerimi bir su bardağı sıcak suda beklettim. Size de bunu tavsiye ederim ama bekletmeyebilirsiniz. Üzümlerimi de kek karışımı ilave edip karıştırıyorum. Eşit bir şekilde kalıbıma ekledim. Fırında 200 derecede pişirdim. Kontrollü bir şekilde. Benimki 45 dakika sürdü. 1 saat arası. Bakın böyle yumuş yumuş oldu. Deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.